Evet arkadaşlar, şimdi şimdi şunu söyleyelim. Realizmde gözlenebilir olgular, metaforlar ve mekanizmalardan konuşalım. Bunlar önemli kavramlar çünkü realizm açısından. Şimdi hatırlarsanız ampirisizm eleştirisi yaparken ne demiştik? Ampirisizmden söz ederken bazı şeylerin kesinlikle farkında olamayacağımız için gerçek olamay gerçek olmalarını kabul etmenin zor olduğunu, hatta kimi zaman müm- mümkün olmadığını söylemiştik ampirisizm için. Mesela ne saymıştık? Atomlar değil mi? Moleküller, atom altı parçacıklar, güç alanları, virüsler, genler, kuasarlar, kara delikler değil mi? Bütün bunların ampirisistlere göre, bütün bunlar ilk anda ben bir ampirisizme bunların varlığından söz ettiğimde o bana göster diyecekti. Yani göster derken hani burada basit anlamda görme değil. Hani gözlemleme, gözlemleyelim bunları diyecekti. Ben de ilk anda bunların gözlemlenmesinin mümkün olmadığını söylediğimde bunları reddedecekti. Dolayısıyla burada bir yani bir sığ bir gerçeklik fikri var dedik. Sığ bir realizm var. Halbuki eleştirel realizm tam da bu problemle baş edebilmek için bir derin realizmden söz ediyor. Bir derin yapının varlığından söz ediyor, değil mi? Yani mesela derin yapılar ne gibi? Mesela örnek vermek gerekirse işte derin yapılara odaklandığınız zaman bu az önce saydığım olguları da görme ihtimaliniz artabiliyor. Atomlar, moleküller, atom altı parçacıklar, güç alanları, virüsler, genler, kuasarlar, kara delikler değil mi? Bunlar aslında derin varlıkları olan yapılar. Şimdi burada mesela başka şeyler, pratik şeyler. Mesela e, yemek yapıyorsunuz. Pişirdiğiniz yemekte bir takım değişimler oluyor değil mi? Besin değerlerinde bir takım değişimler oluyor. Ya da e, bir hastalığa sahipsiniz. Semptomları var ama hastalığın kendisi ne? Bir takım semptomlar var. Başka hastalıkların ortak semptomları olabilir. Değil mi? Ya da işte anne ve çocuklar arasında, anne babalar çocuklar arasındaki benzerlikler. Bunun genetik bir derin altyapısı var değil mi? Buna bakmak gerekiyor. O genlere bakmak gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada katı ampirisizm biçimleri dediğimiz gibi e, teorik varlıkları kabul etmede pek istekli değiller. Çünkü teorik varlıklar ilk anda en azından doğrudan gözlemle bunlara ulaşılamıyor. Değil mi? E, realistlere göre, eleştirel realistlere göre e, bilim e, çok çok, yani şöyle söyleyelim, dünyanın kendisi son derece karmaşık bir yapı, yapı. Muazzam karmaşıklıkta bir yapıyı ifade ediyor. Dolayısıyla isterseniz biz e, bu karmaşıklığı e, çözebilmek için ya da bu çözmede adım atabilmek için o derin yapılara bakmamız gerekiyor. Bilim felsefesinin görevi ne peki burada? Bilim felsefesinin görevi bilim insanlarının bu derin yapılara e, ulaşmasını sağlayacak, mümkün kılacak araştırma ve muhakeme biçimlerini anlamaya çalışmak burada bilim felsefesi. Eleştirel, bilim felsefesinin görevi, eleştirel realistlere göre. Burada mesela özellikle hatırlayın e, analojilerden, metaforlardan bahsetmiştik. Mesela Rom Hare ve Mary Hesse gibi düşünürler e, bilimsel teorilerin inşasında analojilerin, değil mi, benzetmelerin ve metaforların çok çok önemli olduğunu söylüyorlar. Mesela hatırlayın, e, mesela proteinlerin D N A molekülleri aracılığıyla sentezi, değil mi? Ya da biyologlar genetik koddan, genetik koddan söz ettiklerinde bir gösterge sisteminin aslında yorumluyorlar. Yani bunlar aslında metafor ya da daha önce de verdiğimiz gibi elektrik akımı dediğimizde, değil mi? Akım ya da işte ses dalgası, değil mi? Dalga. Şimdi bütün bunlar aslında ne? Metafor bunlar. Yani gerçek akımlar ya da gerçek dalgalar değil bunlar. Benzetme yoluyla nasıl işlediğini o mekanizmanın anlamaya çalışıyoruz biz. Bu çok önemli diyecek şeyler, eleştirel realistler ve bunlar da bu benzetmeler, metaforlarda neyin içinde gömülü? Tarihselliği, toplumsallığın, bilim insanı, o metaforu geliştiren, analojiyi geliştiren bilim insanının içinden çıktığı kültür, tarih, toplumla doğrudan doğruya bağlantılı. Şimdi e, bir komik bir örnek vereyim. Yani herhangi bir, bir bilimsel çalışma yapıyorsunuz. Diyelim ki çiğ köfte analojisi yaptınız, değil mi? Çiğ köfte analojisi. Çiğ köfte analojisini siz yapabilirsiniz. Neden? Çünkü içinden çıktığınız toplumda diyelim ki e, çiğ köfte yeniyor. Bunu kalkıp bir e, e, işte bir Kuzey Koreli ya da e, bilim insanı ya da Güney Koreli bilim insanı kalkıp bir e, yani tabii absürt bir örnek veriyorum ama kalkıp bir çiğ köfte analojisi yapmayacaktır. Değil mi? Çünkü yok onda böyle bir şey. Değil mi? Bunu ancak bir Türk bilim insanı yapacak. Aynı şey başka şeyler için de geçerli. Başka kültürlerde, başka tarihlerde, başka kültürler için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Dolayısıyla burada metaforlar aracılığıyla kuram inşasının üç evreli bir süreç içerdiğini söyleyebiliriz. Öncelikle gözlenebilir olgular hakkında kanıtlar toplanıyor. Değil mi? Öncelikle gözlenebilir olgular hakkında kanıtlar toplanıyor. İkincisi, ikinci olarak bu kalıbı açıklayacak temel mekanizma nedir sorusunun cevabı aranıyor. Tekrar edelim. Eğer varsa, değil mi? Bu kalıbı, bu düzenliliği ya da bu kalıbı açıklayacak temel mekanizma nedir sorusu soruyor, soruluyor ve burada metaforik düşüncenin devreye girdiğini görüyoruz. Ee, Elektronlar eğer suyun bir nehirde akışına benzer biçimde hareket ediyorsa, tekrar edelim. Eğer elektronlar suyun bir nehirde akışına benzer biçimde hareket ediyorsa gözlenebilen elektrik, şarj, direnç, manyetik çekim örüntüleri ortaya çıkacaktır o zaman. Tekrar edelim. Şimdi biz neyi görüyoruz? Şimdi elimizde gözlenebilen bir takım e, durumlar var. Mesela şarj, direnç, manyetik çekim örüntüleri falan. Bunları biliyoruz. Peki bunlar nasıl ortaya çıkıyor diyoruz? Nasıl ortaya, nasıl mümkün oluyor bunlar? Bunlar ancak şöyle mümkün olabilir diye cevap veriyoruz. Eğer elektronlar suyun bir nehirde akışına benzer biçimde hareket ediyorsa bunlar mümkün olabilir diyoruz ve böylelikle ne yapmış oluyoruz? Bir, e, isterseniz bir e, bilimsel kuramlaştırma, metaforlar yoluyla yapmış olacağız. Burada buna genellikle bu evreye diyelim retroduction, geri çıkarım olarak adlandırılır. Yani bir şey oluyor, olmuş var, gözleniyor, gözleniyor. Siz geriye gidip, yani geriye düşünüyorsunuz, geriye gidip bunu mümkün kılan ne olabilir? Koşullar, mümkün kılan mekanizmalar nedir? Ya da bu mekanizmalar nasıl işliyor ki söz konusu şey gerçekleşiyor? Değil mi? Ee, üçüncü evrede dediğimiz gibi metafor temelinde metaforları oluşturduk. Kabul ettik bir mekanizmayı. İşte e, elektronlar nehirdeki gibi hareket eder. Suyun akışı gibi hareket eder. Akış dedik, kabul ettik bunu. Ve bu akışa uygun, akış fikrini, metaforunu kabul ettik ve bu akışa uygun deneyler ve gözlemler yapıyoruz. Şimdi böyle çalışıyor. Eleştirel realizmde isterseniz metaforlar kullanım yoluyla kuramlaştırma. Ee, burada tabii dediğimiz gibi e, önemli olan noktalardan bir tanesi burada e, bilim insanlarının burada yine bunu meşrulaştıracak. Nasıl, yani bir takım mekanizmaların var olduğunu kabul etmek durumundayız biz. Tamam. Nasıl? Çünkü bu aynı zamanda şunu da açıklıyor. Yani özne bağımlı değil, özneden bağımsız bir takım mekanizmalar var olduğunu kabul etmek durumundayız. Bu bize aynı zamanda neyi getiriyor? Şunu getiriyor. Nasıl olur da, yani şunun da cevabını veriyor. Nasıl oluyor da farklı bilim insanları aynı belli mekanizmalar konusunda aynı sonuçlara varabiliyorlar? Demek ki o bilim insanlarından bağımsız bir takım mekanizmalar var. Anlayabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir örnek verirsek daha iyi anlayacaksınız. Mesela Darwin'le Alfred Russell'ın, Wallace'ın doğal ayıklanma düşüncesini birbirlerinden bağımsız olarak keşfediyorlar. Değil mi? Doğal ayıklanma mekanizması. Demek ki böyle bir mekanizma olması gerekiyor ki, değil mi? Doğadaki bütün bu değişiklikler mümkün olabilsin. Dolayısıyla demek ki doğal ayıklanma mekanizması Darwin'den ya da Wallace'tan bağımsız olarak var. Bağımsız olarak olmasa Kendileri e, o zaman sadece bunu eğer özne bağımlı olsa, bilim insanı bağımlı olsa o zaman sadece bir tanesi bunu ortaya koyabilirdi diyebiliriz. Böyle bir argüman ileri sürebiliriz en azından. Dolayısıyla burada önemli olan noktalardan bir tanesi, çok çok önemli noktalardan bir tanesi, e, özellikle e, bilim sürecinde, bilimsel bilginin üretilmesi sürecindeki transandantal yani aşkın çıkarımlar. Eleştirel realizm bu transandantal ya da aşkın çıkarımları e, kullanıyor. Oldukça önemli. Şimdi nedir bu transandantal çıkarımlar? Aslında biraz, biraz önce söylediğimiz şeye benziyor. Şu soruları, şu, şu soruları, aşkın çıkarımlar, şunları e, ortaya koymaya çalışıyor. P'nin, yani P, yani bir sembol şey olarak kullanıyoruz burada. P'nin mümkün olması için nelere gerek vardır? Bakın temel soru şu. P'nin mümkün olması için nelere gerek vardır sorusu. Değil mi? Bir koşulun veya ilişkiler durumunun, değil mi? Örneğin C'nin P'nin gerekli bir koşulu olarak belirlendiğini varsayıyoruz. P'nin gerçek olduğunu önceden kabul ettiğimiz için onun mümkün olması ve böylece onu mümkün kılan koşulların yerine gelmesi gerekir. Şimdi bir örnek verdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Bir örnek verelim. Ayşe bir öğrencidir. Ayşe bir öğrencidir dediğimiz zaman bakın bir e, bir önermede bulundum. Ayşe bir öğrencidir dediğimde birinin öğrenci olabilmesi için nelere ihtiyaç var? Öğretmenlere, değil mi? Öğretilen ve öğrenilen bilgiler topluluğuna, öğretmen ve öğrenci rollerini tanımlayan eğitim kurumlarına, değil mi, bulunması gerekir. Dolayısıyla Jane bir öğrenci olduğu için birinin bir öğrenci olma ihtimalinin, gere ihtimalinin gerekli koşulları yerine gelmeli, değil mi? Bu yüzden de örneğin eğitim kurumlarının var olduğu sonucunu çıkarabiliriz burada. Değil mi? Bu transandantal, bu aşkın e, şeyle, bakış açısıyla. Yine isterseniz başka bir e, örnek. Jane, geç, kitabında ya da Ayşe diyelim biz, neyse biraz yerelleştirelim, değil mi? Ayşe bir çek bozdurdu. Tekrar edelim. Ayşe bir çek bozdurdu. Birinin çek bozdurabilmesi için ne olması gerekir? Bankacılık sistemi, para ekonomisi, değil mi? Dolayısıyla e, bu tür argümanlar isterseniz son derece önemli ve bu tür argümanları bizim e, eleştirel realistlere göre bilim yaparken bol bol kullanmamız gerekiyor ki o mekanizmaların etkilerini görebilelim. Mekanizmalarla etkiler arasında nedensel bağlantılar kurabilelim. Burada yine eleştirel realizmin çok önemli kavramsallaştırmaları var. Geçişli ve geçişsiz boyutlar. Bilimde geçişli ve geçişsiz boyutlar.
Mesela az önceki transandantal yolu takip edelim. Bilimsel deneylerin mümkün olması için neye gerek vardır? Tekrar edelim. Bilimsel deneylerin mümkün olması için neye gerek vardır sorusunu soralım. İki kategoride toplayabiliriz bunların cevaplarını. Bir yanda şöyle bir soru. Deneylerin mümkün olması için dünya neye benzemelidir? Tekrar edelim. Deneylerin mümkün olması için dünya neye benzemelidir? Evet. Başka bir e, soru, yine transandantal bir soruydu bu. Bilimsel araştırmacıların deneyleri sürdürebilmeleri için bilimsel işlemler neye benzemelidir? Tekrar edelim. Bilimsel araştırmacıların deneyleri sürdürebilmeleri için bilimsel işlemler neye benzemelidir? Değil mi? İki tane transandantal e, soru sorduk. İşte burada Roy Bhaskar geçişsiz boyut, değil mi? Geçişsiz boyut dediği şey birinci soruyla ilgili. Yani şu: deneylerin mümkün olması için dünya neye benzemelidir? Burada e, geçişli bu boyut dediği de ikinci soru. Yani bilimsel araştırmacıların deneyleri sürdürebilmeleri için bilimsel işlemler neye benzemelidir? Değil mi? Şimdi geçişsiz boyut ne? Geçişsiz boyut arkadaşlar değişmeyen, yani şöyle söyleyelim, dünyanın yapısıyla ilgili dışsal, bizlerin dışımızdaki mekanizmalar bu. Geçişsiz boyutu oluşturuyor. Değil mi? Tekrar edelim. Öznenin dışında, yani bilim insanının dışında dünyanın yapısı nasıl ki, değil mi? Deneyler mümkün olabiliyor. Buradaki geçişsiz boyut. Anlayabiliyor muyuz? Bu geçişsiz boyut şunu ifade ediyor. Yani Ahmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya göre değişmiyor. Geçişsiz, uzun, oldukça uzun erimli e, yapılar bunlar. Mekanizmalar bunlar. Oldukça uzun erimli. Değil mi? Peki geçişli boyut ne? Geçişli boyutta e, genellikle e, neye göre değişiyor? Bilimsel ara şu ikinci soruydu. Bilimsel araştırmacıların deneyleri sürdürebilmek için bilimsel işlemler neye benzemelidir? Burada e, geçişli boyut yine bilimsel işlemlerin yanılabilirliği ile ilgili. Daha kısa vadeli, daha kısa süreli geçiş, e, geçişsiz boyuttan. Yani Ayşe'nin e, laboratuvarda bul, laboratuvarda yaptığı çalışmayla Fatma'nın laboratuvarda yaptığı çalışma, değil mi? E, aslında o deneyler, o deneylerin yapılabilme biçimleri ne ifade ediyor? Bunlar geçişli boyutu, yani kısa süreli olarak değişebilir, yanılabilir. Değil mi? O deney yapma pratiğinin kendisi aslında birazcık da geçişli boyut.
Ee, diyelim ve e, şimdilik e, burada on ikinci haftayı burada tamamlayalım. E, şey pardon, on üçüncü haftayı tamamlayalım. Son haftamızla, on dördüncü haftamızla devam edeceğiz.